Evet arkadaşlar, yepyeni bir PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz. Ekiple beraberiz. Gelen var.
Ha buradan ne alırsak oynarız. Hiçbir şey de alamadım vallahi.
Onu,
Araydın don alıyorum, gömlek alıyorum, alüminyum alıyorum diyen.
Şş.
Lo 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 lo. Ana götünü. Elimde silah yok.
onu al, benim kilit kaldı. Ağırsın.
O da tamam.
İnşallah kit mit.
Bilmiyorum abi, bunlar da bana sadece mermi lazım Boyka.
<clears throat> Aşağı indim.
Biri DBS'yle yıktı orada birilerini ha.
İndireceğim onu, dur sen. Demeseli yiyeceğim.
Lan bir içecek de ben içeyim.
Afiyet olsun hiç. Boyka senin önünde adam var, dikkatli ol ha. Solda da var.
Ah.
O ne lan, adam ışınlandı.
Adam seni ya.
Boyka'yı yatırdılar abi.
Biri yukarıdan bana sıkıyor da Boyka'ya oynayamam lazım.
Boyka'yı oynayamayız.
Boyka'ya da yedi. Yani
Yedi yedi beni.
Boyka arada kalıyor, kurtaramayız abi.
Cumali bir önüne geldi biri. Çok vurdum ama önüne geldi.
Aldım abi, aldım.
Toki var.
Peki.
Bu bura var. Aha bura var. Atladı.
Geliyorum abi. Duvarda, duvarda. Bekle, geliyorum abi. Aldım onu.
DBS'li.
O muymuş demeseli?
Hı-hı. DBS'li.
İyi güzel. Onu da aldık. Aha.
Şu arkada var daha bak. Sağda var Cumali. Şuralarda var.
Marked a location.
Şuralarda. Onu baydım. Sola aldım ben.
Oynayacağım. Tamam, sağ oynayacağım. Dur. Siz şey, molotof var solda. Kapının arkasında bak. Ulan kapıyı patlatırım.
Dur şunun bir arkaya dolanayım da.
Altıyı niye bıraktın acaba?
Bak. Kapının arkasına geçti bak. Bak. Oğlum Azrail'den kaçış yok. Yok.
O çekeyim.
Araba geliyor.
O neydi lan?
Cover'da duracağım abi. Bak M2'yi dinle şimdi bak.
O vuruşa bir vuruş, kaç vuruş
Bak bak bak.
Daha var mı Cumali?
Allah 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 Allah.
Cumali oyundan mı düştün la?
Yo zevk olsun diye parmağımı çekmedim tetikte.
Gelip gelince senin programı karıştırdım.
Programı gene yaparsın kolay dayı ya.
Dün akşam iyi yorgundum ya. Erken geldim de vallahi bir yatmışım ne uyumuşum la.
Dinlenmedin mi? Uykunu almadın mı?
Dinlendim kanka dün akşam 2-3 gündür uyku uyumuyorum. Cuma'dan beri doğru dürüst uyku uyumadım ya.
İyi yaptın dinlenmekle.
Lan kanka
O ne lan?
sağdan vurdu da.
Abi sıradan attı da. Hiç ses yok ki ya.
Yok yok burada buralarda bir yerde bu.
Tövbe bismillah hiç çıt yok. Pustum mu kaçtım mı anlamadım.
Bu tam buralardan bir yerden attı Cumali.
Şu mavi de mi acaba ya?
Muhtemelen bu eve.
Çatı kapısı açık ama dur bakayım. Şuraya bir molotof salayım abi. Çatıya oynayalım. Ya pusuyor ya gitti.
Bunda yok.
Pusmuyorsa yok. Gidiyor gidiyor gidiyor. Bagili. Bagili yani. Ulan Bagili. Niye sıktın niye kaçıyorsun? <clears throat>
Yakaladı orada bir onu.
Cumali burada biri yakaladı bunu.
Geliyorum abi. Sen bir tık frene de frene bas da mesafe fazla.
Bir tık frendeyim ben zaten de.
Tamam geliyorum.
Ben evlerin gölgesinden şeyinden gidiyorum.
Tamam. Dur arabayı alayım geleyim abi yoksa bulamayız biz onu burada. Gel.
O ya şu aşağı evlere indi.
Gel bay Melek o Seko Seko. Ulan Seko.
Buralarda birilerini vurdu.
Allah Allah. Kim orada kim?
Ya Seko mu nedir? Poçinki'den benim peşinden koşuyoruz Boyka.
Ya şeye girdik Poçinki'ye Boyka. Bize sıktı kovalaya kovalaya kaçtı. Aa burada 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 burada.
Aa bagi burada, aa burada. Lan Seko.
Seko.
Seko, Canberk niye kendini öldürdün tavayı aldığımı anlayınca?
Tavayı saplayacağız.
Ne yaptın adam ya?
Ha bu bagi işte.
Poçinki'den ağrı peşindeyiz ya.
Ha bagi burada bu.
Hadi gidelim.
Adamı buradaymış demek.
<clears throat> Lan sen nereden çıktın? Gel yani.
VSS mi vallahi onda ne var?
Allah neyse sevgili ama ev 2 çalışacak şimdi. İzle Boyka. Ölüsüne bile sıkacağım onu.
Yeter Cumali yeter.
Tamam.
Adamın içinden geçtim.
Burada durayım mı abi? Açıktalar herhalde.
Aha açıktalar zaten buradan vur.
Ay, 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 ay. Şöyle, ben şöyle bir solla oynayayım da abi ağacın arkasına göstermiyor.
Heh, iki.
Birimize dönecek o da.
Aynen öyle.
Hangimize dönecek Ferhatçığım?
Fero adam var solda abi. Önümüzde de var. Arkadaki nereye gitti acaba? Drop'u atıp.
Fişek orada zaten baksana.
Drop'u gördün mü? Adamı göremedim.
Aa buradaydı bak şimdi buradaydı.
There's an ambush. Play it safe.
Çıktı abi. Nerede bu top kahraman?
Tamam daha gerek yok. İkisi de gitti. Biri de buralarda bir yerde.
Çok güzel. Eline sağlık. Destek için kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.